Üstü bulamadı. Kaçacak, dikkat edin.
Üst burada.
Üst burada ya.
Burada mı? Tamam, üste gidiyor onlar.
Marked a location.
Oo çok.
Abi altımızda bir adam.
Marked a vehicle.
Abi tek katlıya indi. Tek katlıya indi.
Helikopterin yanındakinin balkonuna indim vallahi içeri. Ay kimdi lan benden gelen?
Ne bileyim abi.
Oh Kozmos, oh Kozmos, ne bereketli yere girdik be.
Siktim ki onu.
Ya ananı avradını sikeyim oyun.
Oğlum benim adam ağzını siktim.
Abi adam şurada abi.
Geç arkaya geç.
Watch out!
Geçersen vurur. Abi oraya bir tane şey atsanıza. Pencereye sok. Tamam süper. Çıkıyorum geriye.
Gel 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 buradayım ha. Gel. Gel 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 gel. Gök muhtar. O Yücel yırttı. Yücel'i balistun.
Kenan abi nerede o? Tek miydi abi?
Abi bana.
Burada.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Merdivende.
Abi şurada adam. Köprü, köprüden karşı geçiyor.
Enemies ahead!
Yok mu lan şurada?
Atın abi.
He, güle güle Cebrail.
Evet Kenan abi. He- helikopter al Kenan abi. Çabuk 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 çabuk. Helikopter al, kaldırmaya al. Aziz abi hava saldırısına düştüm. Arabayı al bana gel.
Almadım, alamadım. Sana döndüm.
Abi arabayı alıp Aziz abi şeye geçiyoruz. İkimiz. Hemen beni al.
Kaldırmaya mı?
Aynen kaldırmanın oraya geçiyoruz çabuk.
Tamam.
Ben cam basıyorum, al arabayı.
Adam kırık.
Enemies ahead!
Adam
Çabuk Aziz abi. Devam et, devam et. Kaldırmaya devam et. Kenan abi sen oyalan orada. Şimdi senin eşeğe bak. Kozmos geçirtme onu bu tarafa. Dur.
Arabayı patlatmasınlar diye buraya geldim abi.
Hı. Kimsizim bekle.
Ya rezonunu şimdi sövdüreceksin ya.
<coughs> Abi Cebrail'i kaldıramayacaklar. Kozmos.
adam çatıda.
Dur dur sikeceğim onu.
Roket mermisi lazım var mı?
Ananı!
Bir tane kafaya gömdüm.
Kim atıyor?
Help!
Anana gelmiş Kenan. Kenan şurada.
Tamam. Tamam sen kal sen kal orada.
Marked a location.
Kenan abi bir dakika.
Oktay o tarafa o taraftan görüntü ver.
Patlayan ara, patlayan tak.
Marked a location.
Oktay, diğer tarafta kalacaksın.
Bak.
Oktay diğer tarafta kalacaksın.
Help! Marked a location.
Kenan.
Abi yatmış orası buraya ya.
Hayır o değil.
Marked a location.
Arabanın arkasında, şu kırık arabanın arkasında.
Marked a location.
Evet.
Evet yok bu tarafa çıkması lazım.
R P G'm varsa iki
Adam arabayla gidiyor.
Abi bize geliyor amına koyayım ya.
baygın var, ondan geliyor.
Bu tarafa çıkın.
Ya Aziz abi yerini işaretleseydin bunun bana. Kozmos bir araba al gel bu tarafa dayı.
İşaretledim abi. Hal, hala arabanın arkasında. Öbürküsü de tam buraya geldi.
Marked a location.
Geçiyor duvarın dibinden.
Abi kalktı bomba ya.
Aha birisi de arkadan geldi. Sana atıyor.
Nereden gördü?
Ba
Abi izliyor bu.
Help!
Bildir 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 bildir.
Abi bak.
Abi bir Agere'yi
Viralar
Bunların beni görme ihtimali hiç yok.
Geleyim mi, ne yapayım?
bir Agere'yi bildirsen abi.
Bunların beni görme ihtimali hiç yok. Hiç yok. Hile.
Röt, röntgenden bildir abi.
bu Vira zaten hileden iptal etmedim.
Ne yapayım abi?
Şey,
Abi ne yapayım?
Git git Yücel, uzaklaş buradan. Uzaklaş, adamlar solunda zaten kanka. Şey git. George Pool'a git kaldırmaya. Bak. Bu Arap çocuk var ya bak. V S Şenol falan şeyi vuruyor. Kaç kişi bunlar? Göremiyorum ki. Diğer beni bayan kimdi? Vira Vega. Hile, röntgen.
Abi bildir onu. <clears throat> Diyor ya. Tank var, tank var, tank. Çabuk kaldır.
Tank sağımızda aynı. Yücel köprü başında tank.
I'm recalling a teammate.
Sağda hemen.
Gördüm gördüm.
nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Oraya.
Thanks.
Abi şeye.
Bakayım tanka.
<clears throat>
Hangarlara mı?
Kanka tankın oraya atlayacağım ben.
Evet.
Tank boştaysa alacağım.
Boşta değil abi, çalışıyor. Alma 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 alma.
Emin misin? Boşta gibi la.
Adam adam atladı ya.
Evet, içinde adam vardı abi, içinde döndü.
Yok. Abi dur dur. Adam daha yeni daha yeni bindi la.
Abi hayır. İlk başta döndü, gördüm ben tankı.
Ya bak bak. Evet şimdi bindi. Yok. Görme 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 görme. Lan gördü lan gördü lan.
Oktay M K'yı al. Kenan'ı kurtar.
Geçti geçti. Yok yok ben sağlamdayım şu an. Sıkıntı yok. Gel. Şimdi varsa kanka düşmeden şey yap. İkili sürekli.
Oğlum ne oldu amına koyayım? Kenan la.
Nereden gördün?
Ne yaptılar?
Abi hiç ses gelmeden canım imanım gitti ya.
Orospu çocuğu nereden gördün?
Kanka darlıyorum ben tankı Yücel. Abi tanka biraz şey yapın. Ağırlık verin.
Their vehicle is smoking.
Verdik verdik abi.
Patlayacak. Mermim bitti. Yücel sahil tarafından kanka sana geleceğim.
Help!
Abi ya yuh be, kim vurdu be?
Yapma. Börü börü.
Abi se- şeyi du- görmedim,
Tank patladı mı?
Ben hiç...
duymadım bile ya. Patladı.
Öldü mü o?
Öldü galiba. Kimse yok.
E bu çocuk bayılmadı mı?
Abi bak ara, ta, arabanın yanından geçiyorum ya.
Yücel.
Araba patladı.
Abi bilmiyorum, öldü galiba. Aa bak banlandı.
Abi adam tepede.
Abi Vira. Vira gitti.
Aha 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 bir
Don't give up.
Biri orospusu
Your
amına kodumun çocuğu.
banlandı.
teammates can still recall you.
Ne olacaktı?
I'm recalling a teammate.
He?
Amına kodumun piçi. Bize bir oyuna sebep oluyor.
Keşke hepsini yanlarına, hepsini banlasaydık ya.
Thanks.
Ama o niye Araplarla oynuyor kanka?
Orası bu çocuğu, o da hilede, Araplar da hilede, o yüzden amına kodumun piçi. Oyundan men edeceksin amına kodum çocuklarına.
Adamlar tepede ya.
Tepe nereye kanka işaret?
Burada burada.
Enemies ahead.
Aziz abi benimle gelsene abi.
Geliyorum abi.
Şu arabayı bir sürsene abi sen. Gözünün yağını yiyeyim. Çık şuraya.
Derhal. Nereye?
Çık tepeye çık tepeye tepeye tepeye.
Ko Kenan araba var mı, alayım mı seni?
Kozmos gittiler mi orada mı?
Var var.
Gidiyorlar.
Nereye gidiyorlar?
Ruins'e Ruins'e doğru.
Abi beni al, beni al, beni al abi, beni al. Help me, help me, help me, help me.
Senin ağzına.
Durdular.
La var dedin ya. Al al, sana bıraktım arabayı, sonra kızarsın.
Yürü.
Tamam.
Adamlar şurada. Yeşil binanın orada yerdeler.
Kenan da.
Enemies ahead.
Hadi abi.
Geldik Yücel, geldik. Yücel sen loot'un yok.
Oha! Headshot yedi. Uh.
İşaret versene bir daha. Bir daha işaret versene.
Abi adam.
Daha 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 orada
Enemies ahead.
Aha önümüz önümüz önümüz.
orada orada.
Tamam.
Abi araba niye gitmiyor amına koyayım ya? Abi dur burada dur, adam bize bakıyor dur.
Gitmiyor. Aziz abi atla. Atla. Benle kal, benle kal.
Adamlar bana odaklanmış.
Köşede. Köşede.
Adam orada. Yatıyor amına koyayım.
Düşme. Aynen Kenan ya. Ya dön sargıyı, dön sargıyı. Oktay onda kit varsa kite ihtiyacım var ya. Ya bu nedir? Kaç oyundur? Amına kodum bir doya doya lootumuz.
Yücel çok acele etme, yatıyorlar bak.
Bunlar üç kişiydi.
Doluma sis attı bir. Tamam ben birini aldım. Herhalde evin oradan atıyor.
Adam önde. Önde. Bagenin önünde.
Ne?
Yapma.
Buggy'yi göremiyorum. Silmiş herhalde.
Çok iyi be.
Tamam.
Salak.
Seven hours later.
Güzel.
Kaldırmayı alıyorum.
Alan şu tepede bitecek. Orada da adam var ha.
Enemies ahead!
Adamlar var.
Ne- Abi nereye atıyorsunuz? Sağımız.
Oktay adam var. Ee,
Dur abi, dur dur dur.
Lan Allah kahretsin. Yücel. Yücel hemen in. Hemen in. Abi hello geliyor.
Oktay gel.
Hello geliyor. Arada kalmayın.
Adam var burada.
Yücel herhalde üstümüzde galiba. Ya Hakan.
Adam burada.
Yücel Yücel.
İki baygın var Aziz abi ön tarafta. Çıkma, bekle diyor hala.
Ya senin var ya.
Yapma.
Oyna abi oyna Aziz abi. Abi abi oyna oyna. Raşla la raşla. Raşla abi. Dur bak dışarıda sağında sağında.
Soldan çıktı.
Sağında. Tamam. Abi ya. Bunlar. O tepedekiler kim?
üç yüz metreden. Bilmiyorum. Bak, rakibi izleye bakıyorum.
Abi onlar da başkaları.
Aa bak, Vira Agera.
Aha şey şey. O vi-, Viraların şeyi.
Hepsini bildirin.
Vira Agera'nın şeyi takımı.
Hepsini bildir bildir.
Viraların takım arkadaşı.